Tabii aslında tam da Web üç konuşuyorken ben de bu alanda giriş yapmak istiyorum. Çünkü tüm dünyanın gündem maddesi aslında Twitter'ın Elon Musk tarafından satın alınması olmuştu. Bunun kripto tarafındaki etkisi ise aslında dünyaca en büyük borsalardan birinin buraya yapmış olduğu yardımdı. Ve bu yardımın da aslında yapılma sebebi hem Web üç hem de kripto para dünyasında e, burada Twitter'ın önemli olması ve yeni işbirliklerinin açılacağıydı. Bu beklentiyle beraber aslında biz e, piyasa üzerinde spekülatif bir pozitif spekülasyon etkisiyle beraber Dogecoin'de de ikiye katlayan, fiyatı ikiye katlayan bir artış görmüştük. Ve baktığımızda ama ilk bir negatif haber de geldi. E, Twitter'ın bir cüzdan projesi vardı. Bunun iptal edildiğini görüyoruz. Ama yine hafta içerisinde gelen önemli bir haber var. O da Twitter üzerinden N F T'lerin direkt aslında satılacağı, görüntülenebileceği ve direkt aslında N F T pazar yerlerine bağlanıp e, oradan alım satımının yapılabileceğine dair bir duyuru, duyuruydu. Dolayısıyla bu taraf önemli. Baktığımızda bu hafta gelen gündem maddelerine Web üç Foundation diye bir Web üç derneği var aslında global çapta. Orada da aslında Polkadot'un herhangi bir şekilde hiç, hiçbir şekilde menkul kıymet olmadığına dair bir blog yazısı kaleme alındı, alındı ve bu hafta sonu yayınlandı. Normalde biz S E C'nin şu anda altcoin'ler üzerine aslında bir araştırma yaptığını ve bazı testlerden geçirerek, eski usul testlerden geçerek aslında menkul kıymet tanımlaması koyduğunu da görüyoruz.